iki x artı y eksi dördün eksenler arasında kalan kısmı bakın şöyle. Bu noktalarla gösterdiğim yer. O zaman y'ye sıfır verdiğimiz zaman x iki, x'e sıfır verdiğimiz zaman y'si dört. Yani bu uzunluk çap olacak. iki, dört, iki kök beş. Şöyle bir çember arkadaşlar. Bunu çap kabul ettiği için yarıçapı da kök beş olur. Kök beşin karesi beş pi olur alanı D şıkkı. Alanlı üç bölge denmiş. Önce şunu görelim bir. Doğrunun eğimi madem bir bölü üç x denmiş. E A'ya K dersem O A üç K olur. Tanjant alfanın bir bölü üç olması için. Sonra D B eşit verilmiş. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bu yüzden C D de iki A olur. Artık şunu çektiğimde alanlar oranı tabanlar oranı iki S. Buraya S diyebilirim. Ve buradaki mor bölge iki S ise sarı bölge de iki S olması lazım. S kalır. Mavi bölgede iki S olması lazım. Burası da iki S. Ve yine alanlar oranı tabanlar oranı O B E ve O E A üçgeninde burası doğal olarak K bölü iki olur. Şimdi bir kenar üç K bölü iki, diğer kenar üç K yetmiş iki oldu. Buradan da arkadaşlar K kare on altı, K dört geldi. Bizden K bölü iki yani B E uzunluğu isteniyor. iki birim oldu C şıkkı. Eğim sorusu arkadaşlar. Dik, buradaki dörtgen sorusu değil. Yani köşegenler dik kesiştiği için eğimler çarpımı eksi bir. Dolayısıyla D B'nin eğimi ne olacak? üç eksi dört bölü altı eksi üç. Hangisinden hangisini çıkardığınız önemi yok ama B'den D'yi çıkarırsanız hep B'den D'yi, yani apsisleri çıkarıyorsanız ordinatları da B'den D'ye çıkarmanız lazım. D'den B'ye yaparsak, D'den B'ye devam edersek yine aynı şekilde ordinatta da aynısını yapmalıyız. Bu yüzden ben B'den D'yi çıkardım. üç eksi dört altı eksi üç eksi bir bölü eksi artı üç oldu. Haliyle M A C de buradan üç olacak arkadaşlar. Bundan dolayı beş eksi bir bölü K eksi dört. İçler dışlar çarpımı üç K eksi on iki eşittir eksi dört. üç K eşittir sekiz. K da sekiz bölü üç oldu B şıkkı. Şimdi doğrunun eğiminden yararlanarak buraya K dersek D C'ye, tanjant alfası bunun üç olacağından dolayı buraya üç K yazmalıyım. Bir de arkadaşlar karenin kenarları birbirine eşit olduğu için A O'ya iki K kaldı. Bu arada X'e sıfır verdiğimiz zaman zaten Y dört, yani Y eksenini kestiği kısım olan burası iki K eşittir dört geldi. K iki oldu. Bundan dolayı artık karenin alanında dört gelir. E şıkkı.
Nokta özel bir nokta değil, doğru da özel bir doğru değil arkadaşlar. O yüzden rastgele çizmemizde bir mahsur yok. Her analitik sorusunu analitik düzlemde çizmeye çalışırsanız yorum yapamayabilirsiniz. Burada şunu düşüneceğiz. Şimdi bir yükseklik soruluyor bize soruda. Aynı zamanda bir de bir ağırlık merkezi verilmiş. Şimdi şöyle bir yorum yapsak, ağırlık merkezinden bir tane yükseklik indirsem, buraya H bir desek. Şöyle kenar ortayı buradan geçecek şekilde çizdiğimizde kenar ortayın özelliği neydi? Ağırlık merkezi tarafından bire iki oranında bölünmesiydi. O zaman benzerlik çıktı. A'nın üç A'ya oranı H bir bölü üç H bir olacak ki benzerlik oranı bir bölü üç olsun. Demek ki A B'ye ait olan C'den inen yükseklik ağırlık merkezinin A B'ye olan uzaklığının üç katıymış. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı nasıl bulunuyordu? A B doğru parçası bu altı x artı sekiz y eksi dört eşittir sıfırın üzerinde olduğu için gideceğiz yerine yazacağız. on sekiz artı on altı eksi dört mutlak değer içinde bölü x ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü. otuz altı altmış dört daha yüz, karekökünü alırsak on, otuz dört eksi dört dört, otuz, otuz bölü ondan üç oldu. Demek ki H bir üçmüş. O zaman bulmak istediğimiz gerçek yükseklikte bir bölü üç oranından dokuz geldi B şıkkı. Hem bu doğruya hem bu doğruya eşit uzaklıktaymış. Yerine yazacağız o zaman. iki K artı dokuz eksi on altı. Uzaklık formül böyleydi. Yerine yaz. Sonra aşağıya x ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü. Yani dört artı dokuz kök on üç. Eşit olacak yine mutlak değerde üç K eksi altı eksi iki bölü kök on üç. Bunlar sadeleşti. iki K eksi yedi arkadaşlar üç K eksi sekize eşit olabilir. Böylece K buradan bir olur. Zaten şıklarda var. Şunu denememize gerek kalmadı. Normalde bir de eksilisine eşit olabilir diyecektik. Eksi üç K artı sekiz. Buradan da beş K eşittir on beşten K üç de olabilir ama şıklarda yok. Cevap B şıkkı. Eğiminden yararlanarak tanjant alfa kısmını kullanmalıyız. Bakın doğrunun eğimi bir bölü üç. O zaman buraya kendisi demiş, ordinatı altı demiş. Yamuk olduğu için burasının uzunluğu altı ise tabii ki burası da altı olacak ve on sekiz gelecek. Şimdi e, D C ile buradaki A P eşit olur. altı, yirmi altı olduğu için P B'ye de iki kalır. Şimdi D C altı birim. Artık şunu söyleyebiliriz. altı alt taban, e, üst taban pardon. sekiz alt taban, yükseklik altı bölü iki. Cevap bu yüzden kırk iki E şıkkı.
İki doğru arasındaki yükseklik bize e, bu paralel kenarında yüksekliğini verecek arkadaşlar. Uzaklıktan yararlanacağız. Paralel iki doğru arasındaki uzaklığı nasıl buluyoruz? Sabitleri çıkartıyoruz birbirinden. Mutlak değerlerini alıyoruz. Sonra X ve Y'nin katsayıları aynı olması lazım. Aynı. Böylece üç, dört, dokuz, on altı, yirmi beş karekökü beş oldu. on sekiz bölü beş oldu. Şimdi artık yükseklik arkadaşlar on sekiz bölü beş. Şimdi benim bir kenarını bulmam lazım. X'e Y'ye sıfır verdiğimiz zaman bakın C noktası sekiz. Y'ye sıfır verdiğimiz, X'e sıfır verdiğimiz zaman Y'si altı. Böylece altı, sekiz, ondan D C uzunluğu on. on çarpı on sekiz bölü beş, otuz altı birim kare oldu D şıkkı. Paralel iki doğru olduğu için eğimleri aynı olacak arkadaşlar. Şöyle indiriyorum diki. Burası iki, burası sekiz. Tanjant alfa buradan bir bölü dört. Sonra buradan diki indiriyorum şimdi. Yöndeş açılar birbirinin aynısı ve aynı paralel iki doğru arasındaki açılar da aynıdır. Şimdi şu K diyeyim. K B ile arkadaşlar O R birbirine paralel. B C de O A'ya paralelse bu ikisi arasındaki açı da aynı olmak zorundadır. Buraya alfa kalır. Haliyle burası beta olsun, burası da beta olsun. O zaman tanjant alfa yine bir bölü dört olması lazım. Beta'nın karşısı dört ise K C de bir oldu. Artık bir, dört, burası kök on yedi, o altmış dört, dört daha altmış sekiz, iki kök on yedi Pisagor'dan O A geldi. Orta tabandan dolayı iki kök on yedi artı kök on yedi bölü iki, üç kök on yedi bölü iki C şıkkı. Şimdi arkadaşlar bir y ekseni ve x ekseni çizelim. Çünkü bunların üzerlerinde işlem yapacağız. A köşesi y ekseni üzerindeymiş. B C kenarı da y eşittir x üzerindeymiş. O zaman şöyle bir dikdörtgen çizebiliriz. Sıralı yazacağız bakın. A, B, C, mecburen şöyle bir D köşesi A, B, C'de dikdörtgeni oldu. Şimdi burada ağırlık merkezinin B C'ye olan uzaklığı arkadaşlar K olsa biz buradan kısa kenarı bulmuş oluruz. Neden? Ağırlık merkezi tam orta nokta olduğu için hem B C kenarının hem A D kenarının olan uzaklığı aynıdır. B C kenarı y eşittir x üzerinde, yani y eksi x eşittir sıfır üzerinde. Haliyle nasıl yapacağız? Bir noktanın doğruya olan uzaklığından y yerine altı, x yerine dört mutlak değer içinde bölü y'nin katsayısının karesi, x'in katsayısının karesi, bunların karekökü iki bölü kök ikiden kök iki geldi. Demek ki kısa kenar arkadaşlar kök iki kök iki, iki kök iki oldu.
Böylece A B uzunluğu iki kök iki. kırk beş dereceden dolayı burası da kırk beş derece doksan. A noktasının koordinatı sıfıra dört olur. Haliyle arkadaşlar şöyle bir B'den de dik indirirsek dik üçgen ikizkenar dik üçgen olduğu için hatta iki iki böler. Böylece burası da ikiye iki iki olur. Artık şunu da söyleyebiliriz. Ağırlık merkezinden A B'nin ortasına gönderdiğimiz dik böylece bunların arasındaki uzaklığı bulmamızı sağlar. A B'nin tam orta noktası sıfır artı iki bölü ikiden bir, dört artı iki bölü ikiden üç. bir üç noktasıyla buradaki G noktası arasındaki uzaklık da bize uzun kenarın yarısını verecek. Çünkü yine bunlar birbirine eşit böyle. Yapalım. G noktası dört. dört eksi birin karesi. Ee, aynı zamanda ordinatı altı. altı eksi üçün karesi. Bunun da karekökü üç kök iki. Yani uzun kenarda altı kök iki oldu arkadaşlar. Demin kısa kenarı da iki kök iki bulmuştuk. altı kök iki çarpı iki kök iki yirmi dört birim C şıkkı. Elimizde çok az bilgi var. Daha doğrusu iki bilgi var zaten topu topu. Bunu düzgünce kullanmaya çalışalım şimdi. E, y eşittir üç x'ten şöyle yararlanmak istiyorum ben. Doğrunun eğimi üç olduğu için arkadaşlar C A'nın eğimi iki tane köşegen dik kesiştiği için karede eksi bir bölü üç olur. Peki bu benim nasıl işime yarayacak? Şimdi arkadaşlar burada klasik yine bir dik V'miz var bakın. C'den ve A'dan dik indirdiğim zaman alfa, beta doksan. doksan, beta, alfa. Şimdi ben buraya eğer alfanın aps-, e, alfanın gördüğü yere y dersem, apsise de yani x dersem burada ne olacak? Beta'nın gördüğü x, alfanın gördüğü y. O zaman yine burası, e, y olacak, burası da x olacak. Demek ki birisinin koordinatları eksi y'ye x soldaki, sağdakinin koordinatları da x'e y'ye gelecek. Y eksi x bölü x artı y yani y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden doğrunun eğimi eksi bir bölü üç. Buradan eksi x eksi y eşittir üç y eksi üç x, iki x eşittir dört y, iki y, e, pardon. Evet iki y oluyor değil mi? iki y eşittir x geliyor. Peki bunun bize katkısı, ben o zaman hemen x gördüğüm yere iki y yazarsam. Şimdi burada da yine aynı şekilde x gördüğüm yere iki y yazarsam. Şunu artık sileyim, işini yaptı çünkü bu. Burada şöyle bir dikindirdiğimde iki y olduğu için, burası da y olduğu için dikten dikiniyor. Öklit var. dört y kare eşittir y çarpı D P'nin uzunluğu. D P ne oldu bakın? dört y oldu değil mi? Aa, düzeltiyorum pardon. Ee, burası iki y arkadaşlar. Burası y. Onu hemen bir düzelteyim. Şöyle silelim onu. Şöyle burayı iki y yapalım. Burayı y yapalım. Şu uzunluk o zaman Öklit'ten y bölü iki geldi. Toplamda da iki y, y bölü iki daha beş y bölü iki eşittir. Ordinat ondu unutmayın. Y de buradan dört oldu arkadaşlar. Y dört olduğu için dört, sekiz, dört kök beş. Demek ki alanda seksenmiş A şıkkı. on noktasından geçen bir doğru çizelim şimdi. Mesela ikiye on noktasından geçen bir doğru eksenleri eşit bir şekilde parçalara ayırdı. Bakın böyle. X eksenine ve Y ekseninden eşit parça kopardı demek daha doğru olabilir belki. Ayıran deyince hani sanki ekseni iki, ortadan ikiye ayrılacakmış gibi geliyor. Yok, bu şekilde demek istiyor. Şimdi haliyle arkadaşlar burada şu kırk beş derece oldu. Yöndeş açıdan kırk beş. Burası iki olur. O zaman burası iki. Ordinat on olduğu için on olacak. kırk beş kırk beş doksandan on iki geldi. Yani yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki. Şıklarda yok. Sorun değil. Olabilir demiş zaten. Şimdi bir de diğerini çizeyim görüne. Böyle çekerim bu sefer. Bunlar birbirine eşit olur. iki olduğu için burası da on olduğu için yine bakın kırk beş derece. kırk beş derece burası iki. on olduğundan sekiz kaldı. Burası da sekiz oldu. otuz iki birim kare oldu. A şıkkı.